Falan demeyeceğim.
Benim saçımı yapabilir misin? Ya saçım çok kötü.
Tamam, saçını yapalım.
Hadi.
Am gelir misin? Sen
Ya ne oldu tuvaletteyim?
e, gelmen gerek.
Tamam geliyorum ha. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ne istiyor bu paşamız?
Ama saçını yapmamızı istiyor.
He.
İlk olarak
E bunu da, bunu da yapıyor. Bunu sil, silmek için Hasan Hanım. Neyse. Arkadaşlar başlayalım hemen.
şimdi eşyalarımızı katalım düzgünce. Ben yanında olayım.
Ben onun direkt kulaklarından başlayayım.
Ben de onun tam şurasından şöyle
Arkadaşlar biz bu arada abone veya like falan istemiyoruz. Tek istediğimiz şey bizi sevmeniz yani. İsterseniz atın ama değil mi?
böyle.
Arkadaşlar biz yüz abone olduğumuzda ne yapacağız söyleyeyim mi?
Hı.
Şu anda bizim duyduğumuz sesimiz gerçek ama şey size ikimizin de evimli ev, ev vlogu çekeceğiz kısaca değil mi ya?
Hı hı.
Vlog ne demek biliyor musun? Evini tanıtacağım.
Biliyorum.
Erkekler Erol izleyin. <laughs> Ne alaka bilmiyorum da. Ben bayağı bir şey yaptım. Tarayacağım ben.
Ben şu kollarına masaj yapayım su koyup.
Ben birazdan bunun saçı bittikten sonra ben
Şöyle. Şöyle bir tane ıslak mendilimiz var. Bir tane alıyorsunuz. Tek su koymanız yeterli.
evet.
Açıyorsunuz kuru. Su koyduğunuzda mis gibi kokuyor, mintli.
Arkadaşlar size e, öneriyoruz ne e, tadı tadı sakın denemeyin bu arada. Şey gibi gözüküyor olabilir ama işte yapmayın. Arkadaşlar Elif'e abone olmayı unutmayın. Elif söylemedi ama ben söylüyorum. Ama isterseniz olmayın yani. Okey.
Şöyle su koyduktan sonra
Evet, su koyduğumuzda böyle oldu. Yani bunun aslında yapımı çok kolay arkadaşlar.
koyduğunuzda şöyle açayım, açamadım.
Arkadaşlar aslında bunun yapımı çok kolay.
Şöyle mint gibi kokuyor, kokla.
O, mint. Arkadaşlar mintin Türkçesini söyleyeyim şey e, nane.
Nane.
Yani nane. Naneli bazıları çok kötü kokusu falan. Onun için de arkadaşlar bu arada abone olan ve like atan birisine lafı hediye diyoruz.
Sen de istersen yap, yumuşacık oluyor. Evet, şurada bir tane lavabomuz var, istersen göstereyim.
Bakın. Arkadaşlar bu arada reklamda var.
Şöyle. Şöyle.
Kolumuzda falan var.
on iki tane var o yüzden.
Bu e, işte kolumdaki falan var.
Şuraya koyayım.
Bakın şunlar falan da var.
Ayımızın ağzı çıktı.
Size hediye edeceğimiz secret labubu yani bu.
Düzgün dur.
E, bu nasıl secret diyor?
Evet, iki tane, üç tane var secret.
Ve bu nasıl secret diyorsanız e,
İsterseniz secret bir tane isterseniz lütfen abone ol.
işte yüz abone olduğumuzda bir tane veriyoruz değil mi?
Evet. Ama illa abone olmamız gerek ve yorum atın.
Evet.
Yorum atmak gerek yok ya. Abone ve like yeter ya.
Ama ben yorum da istiyorum yine de.
Tamam. Güzel yorum da yazın. Bakın bu bu arada nasıl secret derseniz oturanların secretları var yani. Yani şunlar. Bekleyin nerede? Evet. Yani bunların secret'ı.
Mendilim alayım.
Bu arada arkadaşlar bazıları lafufu. Size lafufu verir miyiz biz? Bu la bu. Size bunu vereceğiz yani bakın. Çok tatlı değil mi yani? Şunun tatlılığına bakın. Size bunu vereceğiz. Secret. Kolundaki de kolalıyı da verebiliriz değil mi?
Hı?
Kolalıyı da verebiliriz.
Evet belki.
İşte. Bu arada böyle yaptığıma bakmayın. Şuradan salyadı işte. İşte. Öyle ya.
Bir de benim mor olduğuma bakmayın. Bugün her şeyim mor. Hatta şu kulaklığı
Ve bakın bunlar da var. Bunları da kızlara veririz. Şunu verelim. Çünkü bu çakma. Ya. Yani böyle. <laughs> Ev taktı bana yine. İşte bunları vereceğiz size. Yani o kadar. Neyse biz bayağı bir oyalandık. Bizim bizim şey küsmüş. Bekle. Ben tuvalete gidip geliyorum. Bay bay. Ya biraz hızlı olsanız da. Yarım saattir buradayım. Siz video için konuşuyorsunuz. Hadi ya. Uh.
Bak seni döverim ha böyle. Saçını gene bozarım.
Arkadaşlar geldi mi? Ayı. Ayı. Ne? Ayı.
Benim ıslak mendilim nereye gitti?
Aynı şeyini yapacağız.
Harbiden benim ıslak mendilim nerede?
Arkadaşlar bakın. Şu anda videomuzu kimse izlemeyecek biliyorum. Kötü video çekiyoruz ama bizden de o kadar geliyor. Büyüdüğümüzde iyi YouTuber olacağız biz. Değil mi?
Ama herhalde bu videomuzu izleyemeyecekler.
Şimdi yani çünkü güzel bir YouTuber değiliz. Öyle dediğimize bakmayın. Bazıları izliyor. İzleyenler adamsınız. Kızlar da kraliçe.
Aferin Alpan. Bok dersen öldürürüm seni.
Bok. Kızlar da bok. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Elif bok sadece. Şaka şaka şaka.
Alpan.
Arkadaşlar küçücük şaka.
Şimdi şu çalıştırayım.
Oh. Ben bu... Arkadaşlar çalışmıyor. Kendisi öyle oluyor.
Yok ben söylemiyorum.
Arkadaşlar bu arada bizi ne kadar çok seviyorsunuz.
Al elini böyle yap. Elini böyle yap. Rahatlasın diğer elini.
İşte ver. Arkadaşlar bu arada yaptığımız buradaki size hava attığımız hiçbir şey reklam değil.
Evet.
Yani ondan dolayı linçlenmeyelim.
Linç yiyebiliriz. Linç atmayın gençler ya. Sizin için bakın neler yapıyoruz neler.
Evet, aslında sizin için hiçbir şey yapmam. O videoları hepsini sizin için yaptım.
Yani çok zor yapıyoruz bir de. Yarım saat bir, bizim en sonki videomuzda bu arada e, şey Elif'le beraber bir milyon kez denedik ya, bir milyon denemekten sonra oldu.
Bir de odamı görmek istiyorsanız lütfen abone olun.
Evet yani yüz abonede ev vlog yapacağımızdan dolayı. yüzüncü abonede ben olamam çünkü Elif benim arkadaşım. Evet.
Kardeşim.
Kardeş.
Kardeş değil de uzak kuzen.
Kuzen kuzen ya.
Uzak kuzen.
Yani kuzen sayılır biz.
Uzak kuzen.
Arkadaşlar.
Pofidik pofidik yaptım.
Bakın şu lafı var ya, bekleyin. Elif bir dur.
Pofidik pofidik.
Şunu çıkartıyorum şimdilik.
Hı hı.
Bakın bir dur. Sesini duyuyor musunuz? Bakın. Böyle sesler var, gördünüz mü? İşte gerçek olduğunu kanıtlayabiliyoruz. Bakın. Kafası üç yüz altmış dönüyor. Neden bilmiyorum.
Bir de size bir şey göstereceğim. Siz biliyor muydunuz? Annem bana verdi. Çok güzel.
Arkadaşlar e, arkadaşlar öyle bak şey yaptığına bakmayın, hava değil bu arada diye söylüyoruz.
Şöyle pofidikliyorum ben.
Evet. Arkadaşlar bekleyin.
Ben bir tuvalete gidip geleceğim.
Tamam. Elif tuvalete gitti. Şu anda az önce
Arkadaşlar video çekmenizi durdurun. Artık seni döverim ha. Böyle bir konu.
Ayı kardeş ne yapıyorsun? Ayı kardeş.
Artık saçımı yapın. Bıktım. Hı, ben gideceğim artık.
Ya tamam ya. Tamam tamam.
Hı.
Tamam kızma. Arkadaşlar bir dakika sonra Elif gelir.
Neyse geldim.
Az önce ayı bana kızdı, beni dövdü.
Hı.
Evet. Arkadaşlar bakın bu lavı, bu lavı var ya, se sekret olduğuna bakmayın lafı. Size belki bunu da verebiliriz. İsteyen olursa vallahi veririz.
Yani tek um, istediğim şey abone ol ya da beğen.
Evet yani o kadar şeyler yapıyoruz, konuşturuyoruz her şeyi sizin için yani. Daha ne yapalım? Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bir dakika bir şey var. Benim gitmem lazım. Ee, telefonla konuşacağım. Ee, Elif şey evet bekleyin.
Annesi arıyor çünkü.
Bir az önce işte açtık da ben bir şey yapacağım.
Aradı az önce, açmadık. Hı hı.
Bir durduruyorum videoyu. Arkadaşlar geldim. Annemle konuştuk.
Ben de pofilik dedim bak.
Bakın. Şimdi bunu biraz böyle yapıp buraya yapayım.
Arkadaşlar bir dakikaya geliyorum, ben tuvalete kaçarım. Neden bu videoda bu kadar fazla tuvalete gittim?
Çünkü sizin için illa tuvalete gitmemezlik yapıyoruz.
Yani sizin için bu videoyu denemek için bu şu anda bizim bir milyonuncu deneyiymiş. Ve Elif bana tuvalete göndermedi. Ve ondan dolayı tuvalete gitmek zorunda kalıyorum. Neyse bay bay.
Yalan söylüyor. Ben bir videoyu durdurayım bir dakikalık. Arkadaşlar şimdi şunu sileyim. Ayı ben ittim. Yani çünkü bana satıştı.
Arkadaşlar ay, ayı burada. Az önce tuvaletten geldim. Ayı, ayının ağzı burnu kanıyor. Bakın ağzı çıkmış yerinden. Burnu kanıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdilik video bu kadar. Neden bu kadar kısa diye soruyorsanız ayı bize şikayet edecek, onu hemen durdurmamız lazım.
Evet baba.
Ve arkadaşlar bekleyin bekleyin. Elif durdurma.
Ne oldu?
Şimdi bu tavuk var ya. Sonraki bölümde bunu tıraş yap. Yani bunu yapacağız.
Evet.
Yani ve sizin için bakın ayıyı dövdük.
Ay.
Ayı yani. Neyse.
Sonra diğer bölümde belki köpek yapacağız.
Evet arkadaşlar son bir şey.
İşte bye bye.